Sizinle birlikte Dubai çikolatası yiyeceğiz arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Bir de like atın. Arkadaşlar eğer arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Unuttum ya. <laughs> Ne diyor unuttum. He pardon. Arkadaşlar eğer 50 milyon gelse 50 milyon var ya 50 milyon like gelse arkadaşlar. Bak şey yapacağım. Bu ne dedi la? Arkadaşlar burada bunu söyleyeceğim. Bak ben de şey söyleyeceğim. Için. Böyle hop böyle hop hop hop. Hop böyle. Arkadaşlar. Dubai çikolatası arkadaşlar. Pazarı yedik hop böyle hop böyle hop böyle. Hop. Şimdi arkadaşlar nasıl açılıyor? Arkadaşlar işte abla yaptı. Arkadaşlar ablam bana yapmış. Ayıp olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar ben sana ısırdım. Süreceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar güzel değil mi yoksa değil mi? Bu güzel. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Aynen. Abla yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben size nerede çekiyorum arkadaşlar. Tam tablette arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çekiyorum arkadaşlar bakın. Bakın böyle. Çekiyorum. Arkadaşlar annemin telefonunda video çekeceğim. Sizi Bursa orayı çekmeyeceğim de. Arkadaşlar Bursa oynayacağım diye video. El 50 milyon gelse. Arkadaşlar bize güzelmiş ha. Arkadaşlar babam burada için bizim evde misafir vardı. Ablam misafirler Dubai çikolatası yaptı. Çocukları yedi. O yüzden biraz da şeye koyduk kaba. Bize de yaptı bu kadar. Biraz da dün akşam yedik. Arkadaşlar ablamın inşaatı yaptığı şey yapıyorum. Tövbe tövbe. Arkadaşlar hiç baharat yok. Sadece çikolata. Belki hiçbir şey yok. Arkadaşlar bir de videomuz 5 dakika. Çünkü anne babam belki birazdan gelir çünkü arabası sanırım tamir ediyor. Arkadaşlar burada klima yerleri var ya, onlar bozulmuş bizim arabanın.
Arkadaşlar bir de dün akşam dün sabah var ya arkadaşlar. Dün pazar değil mi arkadaşlar? Bugün Trabzonspor maçı var. Dün de Gökhan dayım haberler çıkmıştı. Ne ya? Benim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çok güzel ha. Evet, içini göstereyim isterseniz bakın. Böyle arkadaşlar işte. Böyle hiç başka. Arkadaşlar böyle ama başka yok. Sadece bakın arkadaşlar. Sadece böyle. Hayır bir de ağrı bazılar sadece ağrı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ağrı kalı içinde arkadaşlar. Ağrı niye kal içindesin? Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de size diğer videoda arkadaşlar Galatasaray eşyalarımı göstereceğim. Unutmayın diyeceğim arkadaşlar. Boyalarımı, karalarımı, her şeyimi göstereceğim. Bakın bunlara arkadaşlar. Ben sana göstereyim. Diğer videoda göstereyim ama 50 milyon gelirse arkadaşlar. 50 milyon gelmese yapacak hiçbir şey yok. Göstermeyeceğim. Eğer bu video 50 milyon gelse bakacağım. Arkadaşlar abone olsanız bir de 50 milyon gelse 50 milyon gelse çekeceğim. Arkadaşlar öpüyorum, goodbye. Arkadaşlar ya. La. <laughs>